Doğu Anadolu kara kışı yaşamaya devam ediyor. Kar bu kez Bingöl'ün Karlıova ilçesinde on üç öğretmeni taşıyan servis aracının önünü kesti. Tipinin ortasında mahsur kalan öğretmenler yürüyerek yardım istedi.
Bingöl Karlıova'da tek duyulan rüzgarın uğultusu. Rüzgarla birlikte kar da çok etkili. Ne araçlarla ilerleyebilmek mümkün ne de mahsur kalanlara ulaşabilmek. Göz gözü görmüyor. İşte on üç öğretmeni taşıyan servis aracı tam da o tipinin ortasında kaldı. Öğretmenlerin ilçe merkezine ulaşmasına on kilometre vardı. Saatlerce beklediler. Gelen olmadı. Sonunda mahsur kalan öğretmenlerden üçü araçtan inmeye karar verdi. Bingöl Karlıova yoluna çıkmak için yürümeye başladılar.
Oğlum daha bayıra çıkmadık. O bayırı nasıl çıkacağız?
Ve ana yola ulaşıp yardım istemeyi başardılar. Kurtarma ekipleri hemen harekete geçti. Mahsur kalanlara dört saat sonra ulaşabildiler. Sonunda servis aracı saplanıp kaldığı yerden kurtarıldı. Öğretmenler de Karlıova ilçesine götürüldü. Hepsinin sağlık durumu iyi.